Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bugün kanalda bize en çok sorulan sorulardan bir tanesine yine bir çözüm getireceğiz ve videoyu göstereceğiz. Ee, takipçilerimiz iyi bilirler. Ee, Cafissimo'nun e, kapsül makinelerinin birçok modeli bizim kanalımızda kutu açılımı ve test videoları var. Mesela Cafissimo Compact, e, Cafissimo Mini, Cafissimo Easy, hatta Easy Türkiye'de ilk testi e, bizim kanalımızda vardı. E, kapsül kahve makinelerini seviyoruz, ofiste de kullanıyoruz. Ama şöyle bir şey var. E, birçok takipçimiz bize şeyi sordu. E, bu kireç tuttuğunda nasıl temizlenir? Kireçlendiğinde ne yapabiliriz? E, bu sorular sürekli geliyordu ve biz de buna artık bir e, video ile cevap verelim istedik. Takipçilerimizi kırmadık. Şimdi size bugün Cafissimo Compact'ın kireçlendiğinde nasıl temizleneceğini göstereceğiz ama bu gösterdiğimiz şey genelde çoğu Cafissimo makinesi için aynı. Şimdi arkadaşlar öncelikle Tchibo'nun, Cafissimo'nun önerdiği e, Durgol firmasının şöyle bir kireç temizleyici e, solüsyonu, sıvısı var. Şimdi birazdan açacağım bunu. E, bu arada şundan bahsedeyim. Nasıl anlarsınız kireçlendiğini makinenizin? Burada sarı ve kırmızı e, ledler var aslında. Siz görmüyor, yani şey yapmıyor, şu anda yanmıyor ama gerektiğinde kireçlenme olduğunda bu iki led de yanıyor. Bu iki led de yandığında mutlaka temizlik yapmanız lazım. Hatta Tchibo diyor ki, Cafissimo diyor ki kesinlikle kahve yapmayın. Şu anda bizde yanmıyor ama makinemiz bayağı uzun zamandır kullanılıyor. Bazen bir tıkanma, bir kilitlenme görüyoruz makinede. O yüzden de yapmak istedik. Arkadaşlar şimdi ilk yapacağımız şey makinemizi şuradan gördüğünüz düğmesinden kapatmak. Makineyi kapattık. Daha sonra arkada su haznemiz var. Arkadan bu su haznemizi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu e, şu aldığımız Durgol kireç önleyici solüsyonumuzla dolduruyoruz. İçinden bu çıkıyor. Bir de bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle açtık. yüz yirmi beş mililitrelik bir sıvı var burada. Bu su haznemize tamamını boşaltıyoruz arkadaşlar. Boşalttık. Daha sonra bir sonraki işlemde de e, bu gördüğünüz su haznemizi, Cafissimo'nun su haznesini temiz suyla dolduruyoruz. Biz şöyle arıtılmış su kullanacağız. Maksimum seviyeye kadar dolduracağız arkadaşlar. Maksimum seviyeyi size göstermek istiyorum. Bakın orada göreceksiniz. Evet. Max seviyeye kadar doldurduk. Daha sonra arkadaşlar bu su haznemizi alıyoruz, yeniden yerine takıyoruz.
Evet, yerine oturdu şu anda. Şimdi size e, yapacağımız işlemi göstereceğim. Şurayı silelim. Biraz su döktük. Yapacağımız işlem şu. İki e, elimizle şu iki düğmeye basılı tutup şu şekilde. Bakın en üst ve en alttaki şey, ortadaki düğme. Şu anda ikisine de bastım. Açma düğmesine basıyoruz. Bastıktan sonra lambalar yandı. Bir sarı bir kırmızı. Elimizi kaldırıyoruz. Şu anda kaldırdık. Ve hemen altına da bir tane iki yüz elli milimlik yani veyahut da işte buraya sığabilecek kadar bir bardak koyuyoruz. Bardak doldukça değiştireceğiz. Çünkü maksimum e, seviyeye kadar haznemizi doldurduk. O suyu tahliye edecek. Kireçli çözel, kireç çözen çözeltiyle birlikte. Şimdi bekliyoruz.
Ortadaki kafe krema düğmesine basıyoruz.
Evet, editörüm burada.
Tahliye edecek.
Editörüm burada beni hemen uyardı. Ortadaki kafe krema düğmesi tahliye için kullanılıyormuş.
Aynen.
Bastık. Ve tahliye işlem başladı. Şimdi göreceksiniz içeriden çıkan su e, bu çözelti, durgol çözeltisiyle beraber olan su. Ve bir çözeltinin rengi var. İçerideki tüm e, pompadaki, su pompasındaki ve iç haznedeki tüm e, bölümleri temizliyor. Hem kireçleri alıyor hem de artık atıkları, partikülleri alıyor. Şöyle göstereyim. Hemen başlarsa yeniden yerine koyarım. Gördüğünüz gibi kahve atıkları ve e, kireçler buradan bu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi defalarca yaptık. Bu şekilde yanıp ortadaki e, kafe krema tuşu da yanıp sönünce sarı basıyorsunuz ve hemen e, yaklaşık bir bardaklık bir su çıkartıyor, temizliyor ve onu döküyorsunuz. Bu arada son seferinde biraz önce e, bayağı bir e, tamamen hiç durmadan, duraksamadan yaptı. Bardak doldu, taştı, hatta döktük. Şimdi artık bitti. Arkadaki su haznemiz bitti arkadaşlar. Çözeltili su haznemiz bitti. Yapacağımız şu, bunu çıkartıyoruz arkadaşlar su haznemizi. Su haznemizi ufaktan bir çalkalayıp deterjanlı bir suyla e, ufak bir temizlik yapıyoruz su haznemize. Sonra bitirdikten sonra temizliği, bakın bitti. Zaten filtrenin altında kaldı, alabileceği yerin altında. Temizliği yaptıktan sonra arkadaşlar e, yeniden temiz su doldurup bir kez daha bu işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar suyla dolduruyoruz. Maksimum seviyeye kadar yeniden. Arkadaşlar e, arkadaki su haznemizi çıkardık, temizledik, bir çalkaladık iyice. Yeniden temiz suyla doldurduk ve devam ediyoruz işleme. Bunu da bitirene kadar yapacağız. Ve üç ışık yanıp sönünce rinse işlemi yapmış oluyor diye anlatıyor Tchibo ve bitmiş oluyor e, kireç temizliği işlemi. E, isterseniz e, bir kahve yapmadan önce yine bir orta tuşa basın. Son kalan e, partikülleri de temiz bir suyla çıkartın şu şekilde. Arkadaşlar artık işlem tamamen bitti. Son bir kez daha da su geçirdik hatta. Açıyoruz şimdi makinemizi. Makinemizi bir kapattık. Yeniden açtığımızda Bu şekilde hazır konumu, yani kahve yapma hazır konumuna geçmiş oluyor.
Yeni.
Şu anda isterseniz espresso, isterseniz kafe krema, isterseniz de filtre kahve gerekli kapsülleri kullanarak yapabilirsiniz. Bugün sizlere Cafissimo Compact üzerinden kireç temizleme olayının nasıl yapıldığını, e, özellikle Tchibo'nun tavsiye ettiği Durgol kireç temizleyiciyle nasıl yapıldığını gösterdik. Bugünkü videomuz buydu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman olduğu gibi hatırlatalım. Abone olmayı, e, videoları beğenmeyi beğendiyseniz eğer unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.